Merhaba arkadaşlar, ben Onurkan. Bugün Eren'le beraber Sigarayı yasaklamalıyız 7. bölüm çekiyoruz. Şimdi hemen bölüme başlayalım. Tamam. Hep haberlerde görüyorum burayı. Şimdi bir girelim bakalım. Hangisine girsek ki?
Nereye girsek olur?
Benim girdiğim yok herhalde şu an. Zombi bir şey vardı orada. Şu kayıp cennet yazan şeyi merak ettim. Ona bir girelim.
Nereye?
Şu hani palyaço kafası olan var ya, oraya girdim ben.
Ben de oraya gireyim. Oynaya bastım.
Oo, parkur.
Hadi bakalım. Arkadaşlar.
Biraz zor olacak gibi.
Kanalıma abone değilseniz abone olun.
Sen yoksun.
Like atın. Bildirimleri açın. Başka bir şey yapma.
Yapsınlar ya, yorum falan yazsınlar. Abone olsunlar. Süper easy falan diyor da ben düştüm.
Şimdi şu an parkur yapıyoruz sanırım.
Checkpoint var en azından.
Ben vallahi hiç düşmedim ya. Şimdi bu lazerli yerde mi? Zormuş.
Ay, lazerleydim öldüm.
Sen de mi oradasın?
Evet. İkinci lazerde ölüyorum oğlum ben. İkinci lazeri atlamaya çalıştım ve atladım.
Ben de oraya geçtim.
Şey deyince ölüyor muyum?
Şu an aynı yerde değiliz sanırım. Orayı ben yaptım onu.
Ben de geçtim şu anda.
Ben ilerliyorum bayağı.
Ben de.
Şu uçan bal kabağı gibi Cadılar Bayramı'ndaki bal kabağı gibi şeyler var.
Checkpoint daha. Şu anda ben orayı geçtim ama geçince düştüm.
Ben de oraya geçtim.
Düşmüştüm, şimdi güç.
Ben mantarlı yerdeyim. Mantarlı yerdeyim. Mantarlı yeri geçtim. Ondan sonraki yeri de geçtim.
Mantarlı yere geldim şu an ben.
Orası çok basit. Aa, düştüm.
En basit. Mantarlı yere geçtim şu anda.
Mantarlı yerden sonraki çok basit.
Hı. Ama eğlenceliymiş burada. Daha %12'sine geldik. Daha yarısında bile değiliz.
Şu an 100 tane geçmemiz gerekiyor. Ben valla şu an 16'dayım.
Ben 13 diyeyim. Ay ya, 13'te çakıldım şu an.
Ben 17'ye geçtim.
Şu an 14'e geldim.
18'e geçtim.
15 diyeyim.
Ben 18'deyim.
Şu an 16'dayım.
18 biraz değişik. Nasıl yapacağız burayı lan?
Ama 18'de biraz bekler misin? Ben de geleyim.
Burada ciddi yer.
Belki aynı serverdayızdır.
Aynı yerde değiliz.
Evet değiliz. 18'e geldim. Ne yapacağız burada?
Ben şu an 20'deyim.
18'de ne? He, buradan geçiliyor.
24. 22'ye geçtim.
Şu an 19'dayım.
Yüzüyorum.
20'ye geçtim.
Ben 23'teyim.
Biraz da. Tamam.
24.
Ay 21 çok basit. Neyse.
Şimdi 25. 100 para verdi 25'e geçince. Orada ne yapacağız?
Ben şu an 25'e gelmek üzereyim. Ve 25'e geldim.
Ben 26'dayım.
Tamam. Şu an parkurun çeyreği bitti bende. Ha, tırmanma yeri var.
Evet, benim de çeyreği bitti.
Tırmanıyorum şu an.
Ben 28'e geldim.
26'dayım.
Bunların parkurları da çok basit.
27'ye geldim.
29'dayım.
28'deyim şu anda. Sen biraz hızlı ilerliyorsun.
30'a geldim.
Yani benden biraz hızlısın galiba. 29'dayım ben daha çünkü.
Aa, şimdi top atana bineceğiz.
Ay.
Fırlattı beni.
29 biraz sıkıntıymış oğlum.
Bence hiç sıkıntı değil. 32'ye geldim.
Şu an geçtim 29'da. 30'a geldim.
Ben 33'teyim.
Çop, çop, at, çop gibi atıyorlar beni şu anda.
Çok kolay. Sadece yürüyeceğim. 33 çok basit.
31'deyim.
Sadece yürüyeceğim.
Evet, 31.
34'teyim. Aa, düştüm burada.
32'deyim şu an. 33'e geldim.
Ben 34. Ya 34'te sürekli zıplamaya basmayı unutup düşüyorum.
34'teyim ben.
Ben de.
35'e geçmek üzereyim. Geçtim 35'e.
Ben hala
36'ya geçtim. Burada tırmanma yeri var.
Oha.
Basit oğlum.
Ben 35'teyim. 36'ya geç.
37'ye geçtim. 37 çok basit. 38'e geçtim. 38 de çok basit. 39'a geçtim. Hayır düşüyorum az. Ya düştüm 39'da.
Ben 39'dayım.
Ben 39'u bitirdim.
Ben de bitirdim.
41'deyim. Bura nere ya?
Sen ondan başlamana rağmen Senden daha hızlı gidiyor.
Benden bahsettiğimi nereden biliyorsun?
Çünkü sen benden önce girdin.
Evet. Ay.
Sen neredesin?
44'e geldim.
Ben de.
Şu anda 45'e geldim.
Ben de.
Yavrucak şehri.
Aa dur gelmemiş.
Ay 45'e gelmiştim.
Aa Onur seni gördüm. O sen misin? Hayır değil misin?
Şapkarı mı? Hadi buradan buraya denedim ve geçtim.
Değilmiş.
46'dayım.
Ben vallahi 47'yi 48'e geçtim.
47. Ben de 48'e geçtim.
49.
49'dayım. 50'ye gelmek üzereyim. Mantar var 49'da.
Zıpladım.
Ve 50'ye geldim.
50'ye geçtim. Yarısı bitti.
Bende de.
51'de.
Videonun 7 dakikası olmuş bile. 52'deyim bu arada.
Allah ben de 52'deyim. 50'de gitti.
53'e geçtim.
54'üm.
Ben de 54'e geldim. Şu an çok yakın ilerliyoruz. Aa, sağa görüyorum.
Ben 55. Burası zormuş.
Ben de 55'e geldim.
Aslında kolaymış ya. Hiç kolay. Çok kolay.
Evet.
56.
Kolay dedim 55'e öldüm. Tamam geçtim 55'e de.
58.
56.
59'a geçeceğim.
Abi şöyle sağ yürümeli şeyler oluyor ya, çok uzun sürüyor.
59'a geçtim.
Çok gereksiz onlar.
Ben 60'a geldim.
Ben 59'dayım.
Ben 61'deyim.
Ben 60'dayım.
Aa bu ne ya? Oo, şansa geçtim. 62'deyim. 63.
Ay.
63'te yanlışlıkla değilim. Ya oğlum bunlar beni ittiriyor.
Bari 61'deyim.
Burada bir sürü kişi var ha.
Ben 63'e geldim valla.
64'e geldim.
Ay 63'ün sonu biraz sıkıntı benim için. Ama oğlum bu karakter benim gitmediğim kadar zıplıyor.
Ben
Zıpladığında benim istemediğim kadar gidiyor. 5'e geleceğim.
67 biraz zor.
65'e geldim.
Tamam geç.
66.
68'deyim.
67'ye geldim. Hayda bu evet zor.
69'dayım. Yaşasın.
67 gerçekten zor ama geçtim. 68'deyim.
Ben vallahi 70'e geldim.
69'dayım.
Ay elektrik çarptı.
85'e geldiğimizde yarım çeyreğini bitirmiş olacağız.
Ay düştüm ya.
Ama 73 biraz zor mu?
Ben hala 69'dayım oğlum, niye 73'üm?
Ya bu niye karşılaşma?
Ay oğlum elektrik çarpıyor bana ikide bir.
Şu elektrikli yerde misin?
Evet geçtim şu an, 70'deyim.
Ben şu an 74'teyim.
71'deyim.
Ve 75'e geçtim.
72'deyim. Ay 72. Bir de şu mavi şeyler çok güzel.
Olur 73 biraz zor. Ben 75'teyim.
73 evet. Ama çok değil. Dedim ve öldüm.
Evet.
Çok değil dedim öldüm.
Bazen çok hızlı hareket ediyor bunlar değil mi?
74'e geldim. He, zıplayıp atlama yapıyorum, çok ileri gidiyor. 75'e geldim. 3 çeyrek kaldı.
Ben vallahi 77, 78'e geldim.
75'teyim ben hala.
78'de öldüm. Nedense. Oğlum yine öldüm. Burayı nasıl geçeceğim?
Ama biraz uzunmuş bu.
Ha geçtim.
Ay yiyorum ileri.
Vallahi 9'a geldim bile.
Hı?
80'e geldim. 20 tane daha kaldı.
Ben 75'teyim oğlum. Ay yorum 75'e kayıyorum sürekli.
Ben şu an sonunu görebiliyorum.
Ben görebiliyor muyum bilmiyorum. Bakmadım, bakmayacağım. Ben de görebiliyorum.
10 83.
Ama fazla bir şey yok şu anda niye? Yani ben fazla bir şey göremiyorum.
Ve 85 çeyrek kaldı. 22 tane daha kaldı.
76'dayım oğlum. Aramızda neredeyse 10 tane var. Ya hep kırmızı oluyor. Ha bu sefer değil.
15 kaldı.
Mavi bu sefer.
15 kaldı.
78 biraz sıkıntı.
Pardon 25 dedim ama 15 kaldı.
Oğlum 78'in sonundaki şey çok gıcık ama yarısı.
Ben şu an 88'deyim.
79'dayım. Sonra ben de görebiliyorum.
88'de biraz yavaş gittim. 89'a geldim. 89 kolay gözüküyor. Evet kolaymış.
81'deyim ben hala.
Ben 90'a geldim. Çok az kaldı. Ve 90'da geçtim.
82 biraz sonra ama 83'e geldim.
90.
Yani sonda ne olduğunu söyleme.
Hayır ya. Zıplamaya basalım.
Yani sonda ne olduğunu söyleme.
He? Tamam.
Ha, konu sigarayı yasaklamaktan nerelere gelmiş be.
Bence adını değiştir onu.
Değiştirmeyeceğim. Zaten şu an gördüğünüz her şeyi biz aslında sigarayı yasaklamak için yapıyoruz. Bu serideki yaptığımız bütün şeyleri sondaki parayla serinin sonunda sigarayı yasaklamaya çalışacağız.
Lan bu ne lan? Lan bu ne? Lan bu ne çiçek gibi bir şey bu ne? 95'te öyle garip bir şey var ki. Oğlum burası çok zor.
91'deyim.
Oğlum nasıl yapacağız bunu? Ben yaptım.
Nasıl bir şeydi ki?
96, 97. Garip bir şey var ya.
93'lüyüm.
O seni ittiriyor. 98. Bitmek üzere.
94. En sonunu söyleme.
Şu an sondayım.
95'liyim. Bu ne lan?
Ve ben bitirdim.
95'te dişi var bir tane.
Ama söylemeyeceğim çünkü bence hiç palyaçoyla alakası yok. Devam ediyor. Onur yüzden devam ediyor.
Yani oğlum ne kadar uzun bu şey.
Bak sonunu söyleme dedim.
97'yim.
Ama söyleyeyim mi?
Söyleme oğlum. Zaten 98'liyim. 99'a geldim. Aa evet bir şey var. Yukarıya gidiyoruz herhalde.
Evet yukarı git.
Oğlum yukarı gitmeye çalışıyorken düştüm.
Ondan sonra uzaylı fırlatıyor.
Uzayda ne yapıyoruz? Devam mı ediyor oyun?
200'e kadar devam ediyor.
Yok. Hani 200'e kadar oynayacak mıyız? Ben oynamak istemiyorum.
Ben de.
Belki daha da devam eder. Kim bilir. 192'de bazıları şu an. 193'de olan var. Uzaylı falan var da yok abi bize bu kadar yeter. Zaten bize yani kötü para vermedi. Serinin sonu zaten daha var. Şameren neredesin? Ben şeyin önündeyim.
Ben vallahi çıkacağım. Sıkıldım mutfak. Başka şeylere gidelim.
Ben de çıktım. Buradayım.
Ne?
Tekrar mı gidelim başka bir şeye?
Burada.
Kayıp cennet... Hayır buna girmek istemiyorum. Oğlum yok buradan girmeyeceğiz yer. Burada sadece bir tane... Eren orada sadece bir tane var.
Ha. Nereden?
İlk girdiğimiz yerden.
Yakın mı senin?
Şu an video açık değil mi?
Ne?
Açık değil mi video?
Açık. Elemeli turnuvaya mı girecek? Ben elemeli turnuvaya gireceğim. Her takımda SS diyor. Çakım SS diyelim.
Takımlı yapalım.
Evet, çakım SS dedim. Oyunu dedim. Herkes partiye gelsin diyor. Benim davetimi kabul et.
Nasıl?
Herkes partiye gel.
Nereden ediliyor?
He?
Nasıl kabul edeceğim?
Yukarıdan şey yok mu? Bir şey yok mu?
Ne?
Ya.
Hayır.
Aynı yere giremedik herhalde ya.
Bir tek oyna butonu var.
Tamam, oynaya bas.
Herkes bastım.
Neyse. Ancak
Bir şu an 28 kişi.
aynı yerde değiliz herhalde. Ya Fall Guys'ın çakması. Çakma Fall Guys.
Ama bir şey yok.
Hı.
Ben şu an başladı oyun bende.
Bende de. Ama Fall Guys'ın çakması bu arada bu.
Aynı yerde miyiz acaba?
Değil galiba. Bir şey diyeceğim. Baş bayağı sarmışlar bu arada Fall Guys'tan. Geçiş şeysi falan da var.
Bence de. Ama herhalde sen benden şey, benim arkadaşlık yerimden gelecek şey.
Herhalde.
Bence oradan gidelim.
Neyse. Zaten Fall Guys'tan çalmışlar. Yani şıpır şıp aynısı.
Hakikaten.
Sadece yani desenler falan farklı. O kadar. Geçiş şeysine girdim.
Ben bitirdim.
Ben de. Arkadaşlar bu serinin devam yuh yani 17 dakika olmuş video. Arkadaşlar bu video yani bu bölüm galiba iki videodan oluşacak çünkü şey yani biraz uzun sürecek gibi. Isabella adamın adı. Rosa karım bu adam değil.
İkinci tura geçtik.
Ama ben insanları bekliyorum. Gelmiyor ki kimse. 20 kişinin de olmasını bekliyorum ben. Gelen yok.
Saldırısı mı?
He, çoğu sona geldi diyor. 20 kişi de geldi şu an. Yine düşenler var. <laughs> Bizim danslar çok.
Başarısın biraz arkadan başla.
Dans edici az önce yapmış. Fırçı mi? Bir sürü fırça olacak herhalde.
Biz kum fırtınası haritasındayız.
En önlerdeyim. Bu ne işe yarıyor şimdi?
El var. Burada ne değişik lan var. Şuradan gidelim. Seni geçiyorum.
Bizimki tuhaf bir şey.
Bizimki de bayağı tuhaf. Hadi bitirmek üzereyim.
Ama basit.
Birinci olacağım. Birinci oldum.
Bizimki basit. Ben daha birinci olamadım. Ben birinci olacağım galiba.
Birinci.
Oğlum adam beni geçti ya.
Ben bir
Neyse en azından birinci olmak önemli değil. Kazanayım yeter bana. İkinci oldum. O da iyidir.
12 kişi geldi bile.
Şu anda 12'deyiz biz. 8 kişi geldi. Ben de dahilim. Sen merkez
Biz diğer tura geçtik bile.
biz daha geçmedik. Cam 12'de 12 oldu.
Aga bu nasıl harita?
Hadi yeni tur.
Orman bir şey diyor harita.
Ama 12'de 12 oldu. Ara başlamadı yeni tur.
Ne
12'de 12 oldu. Ara tur başlamadı. Oğlum şuraya varmış. Abi ben oğlum 12'de 12 olduk. Ben şurayı beklemek zorunda değilim. Sadece videoyu durdurmuşum. Pardon bir şey oldu. <laughs> Neyse bir anda gitmem lazımdı, o yüzden öyle oldu. Gerçek ve sertsiz zemin mi? Neyi başardım? Tur sona erdi. Ne oldu lan? Gitsin mi ben? Oğlum şu anda yanlışlıkla videoyu
Hadi. Atlayarak bitirdim.
ara oynuyorum. Sibel Ninja diye bir şey geldi bizde.
Şu an video açık değil mi? 6 kişiden ikinci oldum.
Evet açık. Ben videoyu gerek olmadığı zaman durdurmuyorum bu arada. Ay ne oluyor? Çok şu anda maceracık bir şeyler oluyor.
Ben ikinci oldum 6 kişiden.
Oh siz hala orada mısınız? Biz sonuncu tura geçtik de çok zor. Sibel Ninja diye bir şey.
Bizimkiler daha gelmedi. Ama sen
Oğlum siz, bu ne? Binalara falan ters dönüyor etraf. Binaların üstünde gidiyorsun. Bir de lazer var binanın yanında. Adamlar lazer koymuşlar utanmadan.
ne başaramadınız? Ya ama ben içine girdim. Hile var.
Çok tuhaf bir şey var şu an bizimkinde. Sibel Ninja diye çok tuhaf bir şey var.
Ben girmiştim.
Birinci olmayacağım. Olamam değil mi?
Ama bu yerden sonra videoyu kapatacağım değil mi?
Hayır.
Niye?
Ne?
Hı?
Ama biraz da yaparım bir şeyler bence.
Kapatmayı. Diğerine de mi bakacağız?
Bilmem.
Videoyu kapatmayacağım.
Bilmiyorum oğlum. Hayır. Lazım ya.
Şu an video çıktı mı?
Ne? Oğlum hile var. Vallahi hile var. Benim orada zıplaması lazım. Oğlum hile var. Yemin ederim hile var. Burada ateş var. Ben buradan zıplıyorken ama saymıyor. He lan burada şey varmış ya. Oğlum hayır. Oğlum bu ne çok uzun.
Oğlum aynı partide olak biz.
Hı?
Aynı partide olak.
Oğlum bizimki daha bitmedi ki.
Bitsin sonra. Sonra aynı partide olmak için sen bana normalde buradan geliyor partiye davet atmak.
Oğlum başaramadın diyor ya. Bitiremedim. Oğlum nasıl bitirdiğimizi görseydim. Bari. Neyse kaybettik. Sus.
Hadi atsana parti isteği.
Oğlum dur ya, bence daha oyun oynamayalım.
Biri bana
Bence bir yemek yiyelim. Ben hamburgerciye gideceğim.
Oğlum şu an video açık mı?
Açık.
Oğlum bu video biraz şey mi oldu? Uzun mu oldu?
Yok normal videolarımla aynı.
Şu an kaç dakika?
23 normal videolarımla aynı.
Bu herhalde bir 40 olacak.
Yok abartma. Yemek yiyince kapatacağım. Sonra şimdi bir mola olarak yemek yiyelim. Yani parkurlarla kazandığımız paranın birazını buraya harcayacağız ama neyse. Gerçi olsun çünkü. Ben bir
Evet ya.
hepsi bir arada burger alabilir miyim?
Ben et döner.
Ben sadece hepsi bir arada burger aldım. Başka bir şey isteğim yok benim.
Ben de bir arada aldım.
Hepsi bir arada. Doğru, gerçi hepsi bir arada.
Neyse oğlum gel oturak biz.
Ben oturdum, yanıma gel. Ya bunlar niye hediye paketi?
Ha.
Ya sen asıl sen neredesin?
Neredesin sen?
Ben kenarda oturuyorum. Sen yoksun ki. Ama şu hediye paketlerinden bir şey göremiyorum.
Ben de. Hangi yerdesin sen?
Yani pencerenin yanında var ya en kenardaki.
Ha, hediye, niye hediye paketine girdin?
Ama ben girmedim, sen girmişsin.
Gel. Sen ne?
Sen hediye paketine girmişsin, ben girmedim.
Bende de sen girdin gözüküyor.
Vallahi ben şu an normal hediye paketine girmedim.
Gelsene.
Ben de sen girmişsin.
Gel şuraya oturalım. Sen şu an hediye paketinde yürüyorsun.
Ben de sen öyleydim. Hadi ya bir yemek yiyeyim, kapatacağım videoyu. Ne şu kedinin biraz fazla mı büyük sanki? Olması gereğinden. Kedinin üstünde niye yürüyor bunlar? Kedi sürüyor Allah. Ama bak oğlum hadi siparişimi getirin, döverim sizi bununla.
Onur ben valla paramı biriktirip kendime araçlar alacağım.
Oğlum sigarayı yasaklamaya çalışıyoruz. Serinin adı araba almalıyız mı?
Ya sigarayı yasaklamalıyız da okulun ne alakası var?
Oğlum okulda işte büyüyeceğiz, iş sahibi olacağız, para kazanacağız oğlum, anlamıyor musun?
Peki okulda ortaokula geçme şeyimiz videosu gelecek mi?
Gelmeyecek oğlum, biz zaten üniversitenin sonundaydık o videoda. Üniversiteyi bitirdik. Okul bitişi şu an iş arıyoruz dedi. Hatta önceki videoda işe girdik ya.
Hadi doğru. İşe girmiş. Hamburger.
Ama bir şeye gideceğim. Ben geleceğim gelebilir mi acaba, yoksa bunu şikayet edeceğim.
Peki Onur,
Ne?
şöyle bir video yapsak. Böyle normalde bu şeyde değil de ortaokulda, ilkokula, liseye falan.
Belki yaparız. Doğru, benim yemeğim gelmiyor lan. Ben içeriye girip kendim yapıp alacağım.
Eyvah ben şikayet ediyorum ya. Neyse ben vallahi evde yapacağım yemeğimi. Bu ne ya?
Ben de ya böyle şikayet edeceğim bunları. Bence sen de.
Evde mis gibi barbunya yemeği yaparım.
Barbunya mı? Ben barbunya sevmem.
Iy, barbunya sevmiyoruz.
Evet.
Gayet sağlıklı. Normal ben de sevmiyorum da.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Ben şeyin içine girdim.
Sonraki bölümün ne olacağını söylemiyorum.
Bir sonraki bölüm kanalizasyonun gizemi olsun mu?
Yok ya, kanalizasyona girebiliyor muyuz?
Evet.
He, cam olabilir.
Gir, gir bak.
Neyse gidelim sonra. Neyse arkadaşlar, video bu kadar işte. Sonraki videoda dans edeceğiz.
Kanalizasyona gireceğiz, evet. Yani girmeyeceğiz de.
Neyse arkadaşlar, o zaman hadi bay bay.
Hepimiz çözmeye çalışacağız. Sonra